Meşhur bir kahve zincirinin parfesi var. Çok daha iyisini yapıyorum. Hazırsanız başlayalım. on kaşık yulaf. Yulafımızı güzelce kavuralım. Sert olan yulaflardan kullanmanızı tavsiye ederim. Yarım su bardağı çiğ fındığımızı blender'a döküyoruz. Aralarda irili ufaklı olacak şekilde fındıklarımızı şöyle iki tık çeviriyoruz. İri iri fındıklarımı da koyuyorum. Kavuruyoruz. Oh, şöyle fındığın, yulafın kokusu gelmeye başladı. Hindistan cevizi yağı. Yağı her yerine yediriyoruz. Rengi bu şekilde olacak. Tavamı tekrar koyuyorum. Yaban mersini, çilek, Hindistan cevizi şekeri karıştırıyoruz. Soğuması için kaba boşaltıyorum. Normal yoğurdumun içerisine labne çırpıcı yardımıyla iyice karıştırıyorum. Kıvamı alacak. Yoğurt ve labne ile çırptığımız karışımımızın içerisine onlarda hafif bir vanilya tadı var. Ben şekerli vanilin denedim, çok güzel oldu. Ya da şöyle sıvı vanilya aroması bir damla. Yani pıt pıt karıştırdık. Kırmızı sosumuzdan dolduruyoruz. Afiyet olsun.